Yapış. Al o topu.
Ertuğ harika, çok güzel, çok güzel. Pas.
Yapış.
Oğlum.
Apoş pasa geç.
Kale ne yapıyorsun kaleye ya?
Yapış.
Çok güzel, çok güzel.
Al o topu. Devam ki.
Daha hızlı hareket etmen lazım Ertuğ.
Apoş.
Oğlum atsana çalımını.
Apoş senin.
Yap bomboş adam bomboş.
Hadi Apo orta yap. Orta yap.
Aferin sana ama geç yapıyorsun.
Geç kaldın geç.
Ensar gir oyna oğlum Ensar.
Ortaya yürü.
Ensar.
Hadi ortaya geç.
Ne çalım attı be.
Ensar. Apoş geride. Aferin Çınar.
Sakin kontrolünü yap sakin. Korkma. Aferin Ertuğ. Ay Ertuğ diyorum.
O topuna da koş, al o topu. Al o topu. Apoş al o topu. Al o
Çınar çık öne çık öne bomboş.
Aferin Ensar, gir oğlum ortaya.
Apo hemen toprağa.
Toprak denizi gör.
Toprak iste yanaş.
Yavaş iste iste buraya gel.
Oyna oğlum toprakla yeter.
İste Ensar.
Çınar kafa. Çınar aç, Çınar aç aç. Aferin Toprak. Toprak kaç, Toprak kaç. Kaç Toprak. Kaç.
Aferin.
Çınar gitme oğlum bak defansı bomboş bırakıyor.
Ortaya doğru.
Sen nereye gidiyorsun?
Hadi artık hareket yap.
Murat ileri kale boş.
Hocana.
Yaklaş
Bir daha iste.
Ortaya, ortaya.
Apo yanında.
Bırakma oğlum. Bırakma, harikasın. Kay.
Apo pas pas. Çok güzel yapıyorum bak bu ara.
Güzel.
Kendini sakatlayacaksın.
Bağır bağır.
Ben söylerim gelsin kibarca.
Sen bağırırsan şimdi küser.
Apo bırakma.
Murat sen içeride kal. Ertuğ hadi
Bekle karşısında hemen girme. Karşısında bekle. Girme. Bekle karşısında. Ha. Şimdi pasını yap. Yap artık.
Kaptırma hadi. Devam devam.
Rüzgarın,
Aferin.
Güzel güzel hadi.
Rüzgarın oğlu o sahayı sen ver hadi be.
Kalk Çınar kalk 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 kalk.
Ertuğ'a ver arkaya.
Oğlum Murat'a
Çınar iste.
Çok güzel Murat.
yaklaşsana.
Güzel mücadele.
Çınar çizgiye. Oğlum buraya yanaş. Kontrol Apo'ya doğru bak. Apo bomboş.
Hadi ikiniz dalın alın alın Ertuğ dalın.
Orta.
Ensar top iste Ensar.
İkiniz de beraber. Harika, çok güzel kaydı.
Aferin sana.
Ama güzel vurdu vallahi.
Valla orta
Güzel çalım attı ha.
çekemedim.
Gel sen abi.
Bırakma Çınar.
Bravo.
Ensar yürü Ensar.
Top iste, top iste.
Ensar bas.
Ensar
Teşekkürler.
Ensar astı. Çizgiye.
İçeri geç Murat, içeri kaleye. Hadi be, bir daha. Çok güzel.
Bravo Alper.
Aç aç top iste hemen hemen iste. Çınar bir kontrol oğlum ya.
Ensar top iste Ensar. Ensar seslen.
Apoş dal Apoş.
Bu tarafta kimse yok.
Bas oğlum.
Çınar bindir. Çınar iste.
Aferin Ensar.
Torreira mısın ya?
Ensar aferin oğlum. Böyle işte.
Oğlum bakarak at topu ya.
Bırakma.
Bırakmayın.
Kaç kaç Ömer.
Çınar.
Sakin.
Murat aşağı gel. Murat aşağı gel buraya.
Gel gel yerine bir daha.
Orada bekleme bak. Bu tarafa geleceksin.
Çınar yardıma.
Aç, aç kendini.
Bas içeri, içeri ortala Ömer içeri.
Orta yap Ömer. Nereye gidiyorsun ya? Kale bu taraf sizin.
Yapma, el var.
Devam et, devam et.
Aferin Toprak.
Hadi Apoş.
Hayda, kalede kimse yok.
Bırak gol olsun.
Güzel bir orta kes. Ya.
Bir daha iste, bir daha iste.
Hoca niye orada top istiyor? İçeriye doldursana, içeriye orada. Çok güzel Ertuğrul. Dön, dön yap.
Çınar iste.
Hocam ama faul var orada ya.
Apoş'un dönüşü gördün mü?
Ayağına.
Bak bomboş Apo.
Hadi basın şunu alın ya, harika.
Hadi oğlum hadi.
Hadi kes ortanı.
İyi dönüyor, iyi iş yapıyor, korkuyor ya.
Yürü, yürü, yürü. Çınar iste.
Aferin oğlum. Hadi çalım at bir göreyim lan.
Ömer yürü, yürü, yürü. Dönme bir daha oraya. Oraya dönülmez artık.
Hadi be.
Açılacaksın oyundan.
Ertuğ yürü. Ay Ertuğ yürü.
Hadi Ensar.
Apoş. doksana çakıyordu ama ha.
Abi ya.
Kaçıncı ya?
Köşeye.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Aferin.
Aferin. Bu yerlere.